Herkese selamlar. Bir mini futbol videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Biraz kadromu güçlendirdim. Önce size takımı göstereyim. Takımım böyle oldu. Takım gücü yaklaşık 367 oldu. Forvetimdeki Demir güçlendi. Zezinho geldi. Patel'in leveli yükseldi. Logi'nin leveli yükseldi. Kadrom tam olarak böyle arkadaşlar. Gelin maça geçelim. 250'lik bir Wufile stadyumuna giriş yapalım. İnşallah yenebileceğimiz bir rakip denk gelir karşımıza. Troy geldi. Kadromuz hemen hemen aynı güçte. Kardeşimizin kalecisi bayağı iyi ve defansının da orta sahada bir takım oyunculara dikkatimi çekmiş durumda. Hadi başlayalım maçımıza. Öyle kayılmaz kardeşim topa. Böyle kayılır o zaman da kalecimiz aldı. Bu ne abi, faul değil hakem. Bak şimdi ben kaysam faul. Vur abi oradan. Uf, Zezinho. Zezinho çok güzel düşündün de kardeşim olmadı ya. Hiçbir şey yok. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç, hiç ama hiçbir şey yok. Daha dakika 22'de yani papa yedi bir de abi.
Sana demedim. Nerede?
Uf, harika ya Demir ya. Tam benim oyuncum Demir ya. Yapıştırdı 28 metreden kaleye. Helal olsun aslanım sana. Al o topu da. Bekle, bekle. Bekle. O sen de oradan vur. Çok güzel Zezinho. 2-0 yaptık. Peş peşe goller geldi arkadaşlar. İnşallah yenilmeyiz. Sen de oradan yapıştır aslanım. Ah, olmadı. İşte bu Demir. Ya Demir, gerçekten seni yükseltirken senin hakkında çok ama çok şüphelerim vardı ve sen o şüpheleri şu an hepsini boşa çıkardın ya. Sana teşekkür ediyorum aslanım.
İyi, zaman geçirecektim. Tamam, çok güzel. Sakin oynayalım. Yavaş oynayalım. Elbet rakip yenilme korkusu olduğundan dolayı bir takım hatalar yapabilecek. Bekle. Sakin. Tamam. Demir vur oradan. Demir direğe denk geldi ya. Sen kayarsan biz de kayarız güzel kardeşim. Uf, Zezinho. Arkadaşlar gerçekten çok gollü ve çok süper bir maç oluyor. Abi abi yedik abi abi. Of. Kırmızı mı acaba? Direkt kırmızı yok da gerçi. Pambudi. Tamam tamam. Ya bu oyundaki bu faul mantığını gerçekten zerre ama zerre kadar anlamış değilim. Mesela şu an bana direkt vermesi lazım abi. Mesela benim adam da yerde hani. Yerde hani ayağını kıvrandırdı. Oo tamam kardeşim. Yok kardeşim, keşke öyle olsa. Pasla oynayalım arkadaşlar. Hiç risk atmaya gerek yok. Sakin sakin. İşte öyle değil papa. Hı. Ver pası. Birazcık kötü oynayabilirim arkadaşlar. Harika. 4-0 rakibimizi mağlup ediyoruz. Kanalıma abone olup videoyu beğen tuşuna basmayın. Herkese iyi günler diliyorum.